Hey sen! Evet, sana diyorum. İlk olarak bu videoyu bilerek mi tıkladın? Bu videoyu bilerek tıklamadıysan, yanlışlıkla olduysa hemen şu anda çık. Çünkü uzun bir şekilde konuşacağım. Eğer yanlışlıkla tıklayıp yine de izlemek istiyorsan tabii ki de kalabilirsin. İlk olarak bu video boyunca izleyeceğin şeyler hemen hemen hepsi bunlardan ibaret.
Sadece ölüm beni özgür kıl. Kalkın. Onu parçalamak.
Nasıl gereken siteyi o kadar da iyi bilmiyorum. Abi menzil yetmedi bu sefer de, şaka gibi. Bu sefer ben tutturdum bu arada, gördünüz. Ben tutturdum. Menzil yetmedi. Osmanlı İmparatorluğu gibi bir yükseliş ve ardından da nasıl olduğu bilinmeyen bir yıkımdan bahsediyorum. Sonunda bastım. Çok güzel. Ne oluyor burada? Bana bir yardım. Yürüyemiyorum. Bacaklarımı geri verin. Evet. Bu videoda izleyeceklerinizin çoğu hayatı sorgulamak ve hayatı anlamaya çalışmaktır aslında. Bir miktar da ağlamak. Tamam, çok fazla felsefileştim. Şu anda normal neşemi geri kazanmam lazım. Sonuçta bu maçı oynamamın üstünden 5-6 saat falan geçti. Biraz daha moralimi toparladım. Evet arkadaşlar, işte anladınız, maçı kaybettik. Her zaman olan şey.